Merhaba arkadaşlar, Yemek T R kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere asla dağılmayan, benim de sürekli e, deneyip yaptığım e, tam ölçülü sulu köfte tarifimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Mutlaka kaydedin. Videomu yeni gören arkadaşlar da abone olmayı unutmayın. Gelin tarifimize geçelim. iki yüz gram kıyma ya da etimizi e, robotumuza alıyoruz. Üzerine dolu dolu iki yemek kaşığı ince bulgur, bir çay kaşığı kırmızı biber, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, ezilmiş iki üç diş sarımsak, ben taze sarımsak kullandım. Malzemelerimizi robotta iyice ezilinceye kadar çekiyoruz. İsterseniz elinizle de yoğurabilirsiniz ama bu şekilde daha kolay ve pratik oluyor ve asla dağılmıyor. Birbirine iyice malzemeler geçtiği için isterseniz dibekte de dövebilirsiniz. Eskiden nenelerimiz dibeklerde döverlermiş bu e, sulu köftenin köftesini. Kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi elimizle onu e, küçük küçük yuvarlaklar, toplar haline getirelim. Daha sonra bir miktar un serpip e, sallayalım ki birbirine yapışmasın. Videomu buraya kadar izleyen arkadaşlar e, mutlaka beğenilerinizi bekliyorum. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bu şekilde küçük küçük yuvarlıyoruz arkadaşlar. Unumuzu da serpelim ve elimizle sallayalım, birbirine yapışmaz. Aslında yapışmaz, dağılmaz ama siz yine de böyle yapın. Ee, şey tencereye koyduğumuzda da un biraz e, suyuna kıvam verecektir. Daha güzel olacaktır. Tenceremize sıvı yağımızı alalım. iki yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı da biber salçasını alıp e, biraz karıştıralım. Daha sonra köftelerimizi ekleyelim ve asla kaşıkla karıştırmayalım. Tenceremizi elimizle, iki elimizle sallayalım. Birazcık kızarıncaya kadar bu işleme devam edelim. Hani ben biraz fazla kızartmışım ama siz ona dikkat edin arkadaşlar. Bir adet irice patatesi küçük küçük doğrayıp onu da ekleyip sallayalım. Üzeri batıncaya kadar sıcak su ilave edelim ve orta ateşte pişirmeye bırakalım. Patatesler yumuşayıp köftelerimizin piştiğinden emin olunca altını kapatıp servis yapabiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarımı izlemek için mutlaka abone olun. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.